Abi tanıdığın yakışıklı erkek var mı bana ayarlasana. Allah'ım bak bu kızlarım beni çıldırtacak ya, gittim geldim iki üç gün boş bıraktım diye. Sen kime? Ne diyorsun sen? Abinin yanında seni ponçik suratlı. Sen kim ne diyorsun sen? Sen ne?
Like this.
Böyle yap böyle.
Ha.
Yap yap. You, you yap. My hareket hareket. Yap böyle yap. Böyle yap.
Okay. What?
No no. Aç aç. Open open.
Okay. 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 Hey.
Oğlum adam Slenderman gibi. Upuzun.
Hello.
İki buçuk metre.
Hey. Hello. What? Hey.
Hey.
Eyvallah, sev de baba sevelim.
Baba sevelim. Eyvallah.
Ben sizin babanızım.
Sizin babanızım.
Ben ne dersem o olur.
Ben ne dersem o olur.
Ben sizin babanızım.
Ben kızlarımın babasıyım. Ben ne dersem o olur.
Ben ne dersem o olur. Önce yemek yiyeceğim.
Abi.
Ve diskoya gideceğim.
<laughs> Ben anlatıyorum. Önce yemek yiyeceğim.
Kızım. Ben ne dersem o olur. Önce yemek yiyeceğim.
Böyle bir şey. Dedim, aha dedim bu kim, bu nasıl bir insan dedim. Yabancı sandım. Yakışıklı erkek al. Sen öldürürüm. Yakışıklı gözümüz bak. <laughs> Sizi öldürürüm. Arkadaşlar kim eski özlüyorsa özlesin yani, yaptıklarına saysın herkes.